BoldGamersTV ekranlarından hepinize selamlar. Crysis Remastered'a kaldığımız noktadan devam ediyoruz. En son bu noktada bırakmıştık ki dışarısı görüyorsunuz adeta kutuplara dönmüş durumda. Antarktika'ya geldik sanki. Acayip soğuk. Ekranımıza bile yansıyor bu donma hareket ettirmediğimiz zamanlarda. Yanıcı mermimiz var. Çok güzel. Oyundaki en sevdiğim şeylerden biri yanıcı mermi. Şuradan hani cephane bırakmışlar sağ olsunlar. Bizimkiler düşürmüş mü artık ne yapmışsa. Pompalı da çok işe yarıyor ayrıca bu uzaylılara karşı. O bak bak bak. Bizimle ilk fight için minik şeyleri bıraktı buraya. Güzel. Görüyorsunuz gayet etkili. Gel gel. Öldü o da. Mermimizi boş harcamamaya gayret ediyorum. Ölmemiş ya. Gel bakayım. Şimdi işte feleğini şaştı. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Beğenileriniz benim için çok çok önemli. Oyunumuz gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Sonlara doğru yaklaştık. Birkaç bölümümüz kaldı. 2 bölüme falan biteceğini düşünüyorum ben açıkçası. Belki de 3. Aha. Siz nereden çıktınız? Ya şatapat sesi var ya 10 numaraya yani. Hop. Şuradan inmemiz gerekiyor da burada birkaç mühimmat alabiliyoruz. Gerçi pek de bir şey yok gördüğünüz üzere. Gerisi doluymuş. Bitene kadar şunu kullanalım ya. Ne zaman kullanacağız öyle değil mi zaten? Şimdi kullanmayacağız. Oyun bitince mi <laughs> kullanmanın vakti gelecek? Bu da sürekli bırakıyor. Anası mısın oğlum sen bunları? Gel de kapışalım işte. Şurada.
Güzel. Bunlar bile kendilerini imha ediyorlar. Bu arada mermimiz çok seri bitiyor. Yani şurada 3 şarjörüm kaldı.
Enerji kritik seviyede.
İnanılmaz ya. Tropik adaya kar yağdırırlar. Keşke şuraya biraz daha yanıcı cephane falan koysaydınız be. 10 numara olurdu. Ne diyelim, koymamışlar. Şuradan atlarsam büyük ihtimalle. Nano zırh da olsa dayanamaz gibi geldi.
Maksimum zırh.
Tedbiri elden bırakmayalım. Bir tur daha mı geliyor? Bu sefer pompalıya karşılık vereceğim ya. Gelsinler. Ha, yokmuş. Aa, ara sahne. Oo, bizim donmuş bizim elemanlar.
Efendim ben Nomad. Deniz piyadelerini buldum.
Sağ kalan var mı evlat?
Maalesef.
Olumsuz efendim. Hepsi ölmüş.
Donarak ölmüşler.
Lanet olsun. O dağda iki takım askerim öldü. Pekala, seni oradan çıkarmalıyız. Kürenin kenarına doğru yola çık. Sana bir araç ayarlayacağım.
Bunların saldırıları kıyafetimizi de etkiliyor gibi ya. Çok fazla dalgalanma oluyor.
Bu da ne?
Aa, bize biri yardım etti. Bu kim ya?
Arkanı kolluyorum Nomad.
Prophet!
Hadi şu pisliklere kendi ilaçlarından verelim.
Prophet geri döndü. Prophet.
Benimle misin evlat?
Senin ne?
Sana orada ne oldu Prophet? Hepimiz öldün sandık.
Ne zamandan beri öyle kolay ölür oldum lan?
<laughs> Cevaplara bak ya.
Dikkat et, daha fazla düşman geliyor.
Gelsinler gelsinler. Gelecekleri varsa görecekleri de vardır.
Dik dur evlat.
Ben iyiyim. Sen kendine dikkat et. Uzaylı silah bulmuşsun. Hayırdır hocam? Tık tık. Ben görmüyorum ama sen bir yerlere ateş ediyorsun. Sanırım şu kamyonetin arkasında bir tanesi. Ulan senin silahın mı benim silahım mı indirdi onu?
Az siktir, daha bir sürü var. Hadi Nomad, hakla şunları.
Destek olursan birlikte indireceğiz. Merak etme.
Güzel. Sen de indiriyorsun. Ne oldu sana?
Giysim arızalandı. Vücut ısım hızla düşüyor. Hemen buradan çıkmazsam donarak öleceğim.
Bakalım bakalım.
Birinin silahını aldım. Al şunu.
Ver.
Sen bu şeyi nasıl çalıştırabildin?
Sırası değil. Yeniden toplanıp geri gitmeliyiz.
Senin durumunu düzeltmeden olmaz.
Eklenti bile takıyoruz.
Donmaya başladım.
Şuna bakın.
Bir ısı kaynağına ihtiyacım var.
Lazer tak. Tamam gel.
Siper alacağım. Giysim çok fazla dayanmayacak.
Dayan Prophet, bizi buradan çıkaracak.
Bu arada lazerle ben bir şey göremiyorum. Isı kaynağı nerede bu arada?
Orospu çocukları geldikçe geliyorlar.
Gelsinler, sıkıntı yok da. Uzay silahımız da oldu artık. Şurada bir tane daha var. Bu da tokatlar gibi ses çıkartıyor ya.
Ne duruyorsun Nomad? Bizim çocuklar seni tahliye noktasında bekliyor.
Strickland, Prophet'ı buldum. Hayatta ama giysisi çalışmıyor.
Oo.
Bizi hemen buradan aldırın.
Salak şey. Burayı çarparak yolumuzu açtı.
Seni duydum Nomad. Kürenin hemen kenarında bir ekibim var.
Aa, patlayacak.
Sizi tahliye edecek.
Yola çıkıyoruz efendim.
Prophet hadi. Oo, saklan saklan. Görünmezlik moduna geçsenize. Aa, bunun zırhı bozuk ya, doğru. Prophet geçemez. Biz geçebiliriz ama. Taktiğe bak. Gider gibi yaptı, birden döndü. Vay şerefsiz. Şu ısı kaynaklarında Prophet'in ısınması lazım.
İşte orada. Giysimin gücü hızla düşüyor.
Yoksa ölür arkadaşımız.
Lanet olsun. Enerjim düşüyor. Bir ısı kaynağı bulmalıyız. Nomad koru beni.
Gölgesini görüyorum ama canavarın.
Güç yenilemesi yapmalıyım.
Devam edelim hadi. Bu arada lazer pek işe yaramıyor galiba ya. Çünkü görüşüm çok kötü oldu. Nedense hiçbir fikrim yok neden olduğuna dair. Olsun ama. Şurada hemen Prophet'ı çekelim.
Orada. Siper alıyorum.
Isı alsın.
Arkamı kolla.
Biz de yaratığa karşı bir şeyler yapmaya çalışalım.
Donmaya başladım. Bir ısı kaynağına ihtiyacım var.
Gel buraya gel. Gel şuradasın.
Şunları benden uzak tut.
Tutarım ben. Sen işine bak.
Düştü. Çok güzel. Sen iyi misin? %100'sün. Yolumuza devam edebiliriz. Ama bir tane daha geldi galiba. Güzel. Onu da indirdim. Gel benimle Prophet, takip et bizi. Prophet geri döndü ama biraz sıkıntılı geldi arkadaş. Oğlum iki tane birden, bu biraz fazla değil mi? Bizim için bile. Bunların ilacını biliyorum ben de. O silahı birazcık almamız için vakit var. Gel gel ısı kaynağına gidelim. Yoksa sen haşit olacaksın şurada. Gel bizimle. Gel şuraya. %40 kaldı Prophet.
Cisim donmaya başladı. Bir siper bulmalıyız.
Evet evet. Farkındayım. Takip et bizi.
Uzak tut onları Nomad. Tamam, gidelim.
Ben de o iş. Sen hiç kafana takma o kısmını. Bize bu silahı verdin ya, artık sırtımız yere zor gelir bizim. Tamam hadi gidelim. Vakit kaybetmemek lazım.
Köprü. Köprüden karşıya geçmeliyiz.
Hadi geçmiş olsun. Ne oldu ana? Sizin anneniz mi artık o neyiniz? Bilmiyorum ama onu indirdim.
Donmaya başladı. Bir ısı kaynağına ihtiyacım var.
Çok güzel. Gel gel. Sınırsız mermi kaynağımız var bu silahta.
İşte orada. Cismin gücü hızla düşüyor.
Şu helikopter yangının ortasına gel bakayım sen.
Orospu çocuk.
Isın şurada.
Şuna bak. Geliyorlar. Gidelim. Kıpırda. Nomad. Hadi yürü.
Isınsana be kardeş. Şurada ısın. Şurada ısınır mısın? Neyse gel benimle o zaman. Burada da yer varmış.
Ne güzel aksiyon müziği verdin ya. Ay, yazık ya, Koreliler de donmuş. Savaştayız, yapacak bir şey yok.
Kaldır kıçını Dobe. Şu köprüyü geç.
Sen kaldırasın. Gereğini gerçekleştirdim ben. <clears throat> Bu bölümü de hızlı bir şekilde tamamladık. Bilmiyorum aslında devam etsem bu noktadan, çünkü kaç dakika geçmiş olabilir ki?
Enerji kritik seviyede.
Asker bu tarafa!
Geldik.
Ekip Raptor siz misiniz?
Geriye kalanlar diyelim.
Aynen öyle.
Binbaşı geleceğinizi söylemişti. Vay be, oradan çıkamayacaksınız sandım. İçeride bizimkilerden birini buldunuz mu?
O şeyin içi eksi 200 derece. Her şey gebermiş.
Değil misin? Eksi 200 ne?
Yani insan olan her şey.
Biz insan değiliz öyleyse.
Ne buldunuz içeride? O şeyler de ne öyle?
Bir bilsem komutanınız nerede?
Başçavuş Keegan orada içeride.
Burası tam bir keşmekeş başçavuş. Çok fazla düşman var. Alınmayı bekleyen yaralılar var.
O roket.
Vadinin altındaki tahliye merkezine gidin.
Şu Gauss 10 numara bir silah.
Gördüğüme sevindim beyler. Görünen o ki yardım geldi. Kurt bizi vurduğunda süper teknoloji
Mouse'um nereye gitti bu arada benim?
vadinin aşağısındaki tahliye merkezine tamamen boşalttı.
Ha gel, <laughs> göremedim mouse'u. O bakın Gauss gördünüz tek atıyor.
Bunlar ne sikim yaratıklar böyle?
Büyüklere de 2 tane vuruyor olmam gerekiyor. İsabetli atış. Nerede bu? Hadi bakalım. Allah aşağıya düştü. Hemen geri gitmemiz lazım yukarıya. Bizimkilere yardım amaçlı.
Püskürtün şunları.
Bunlar ne mi? İşte uzaylılar bunlar. Sınırsız mermi kaynaklı olan bir silah. Hani hasarı çok olmasa da sürekli hasar verebildiğimiz için sınırsız mermisi de bulunduğu için OP.
Yürü, yürü! Homer, buraya gel. Buradan çıkıyoruz.
Ben hangi araca biniyorum? Şuna. Okey. Üst taraf bizde. Makinalı tüfeğimizle yolu temizleye temizleye gideceğiz.
Pekala, gidelim.
Biz sürmüyoruz aracı. Bizim Prophet
Dikkat edin, arkamızdalar.
komutanımız kullanacak. Ölür müsün? Yeterince isabetli atış gerçekleştirdiğimi düşünüyorum ben.
Ateşe karşılık ver! Ah siktir, yine geliyorlar! İsabet alıyorum!
Gazla, gazla!
Yürü yürü yürü!
Biraz zor çevirmesi. Nano giysimiz olsa dahi
Bütün birimler, burası Akbaba 4. Düşman hala peşimizde.
ağır bir silah.
Kilitlenemiyoruz, kurtulamıyoruz. Lanet olsun, isabet alıyoruz, ondan kurtulamıyorum. Vuruldum, vuruldum, düşüyoruz.
Onları vurmaya çalıştık ama
Ahmet, düşen hava aracımızdan acil yardım çağrısı alıyorum. Hemen bağlayın şunu.
Mayday, mayday! Beni duyuyor musunuz?
bizde geliyor.
Ben Helena Rosenbaum. Aracımız nehir yakınında düştü. Sanırım pilot öldü.
12 ünite.
12.
Enkaz bölgesindeki Nomad, karargah o sivilin oradan tahliye edilmesini istiyor.
Orası neresi? <laughs> No, Prophet.
Sizi alması için başka bir araç ayarlayacağım.
Anlaşıldı.
Sanırım buraya kadar daha yol yıkılmış.
İşte enkaz alanı. Gidelim.
Var mı daha? Kontrol noktasına eriştik.
Maksimum zırh.
Biri beni buradan kurtarsın.
Dayan, yoldayız.
Geliyoruz, merak etme. Oo, bizim araç var ya yalnız. Dayan birazcık daha. Hala kurbağalar var ya.
Çabuk olun. Onlardan bir sürü var.
Sakin ol Helena. Varmak üzereyiz.
Ya işte böyle. Sizi kendi silahlarımızla yok ederiz be. Geldim.
Enerji kritik seviyede.
Gauss mermisi 10 numara. Ne yapıyor?
Helena.
Aa, kapı kapandı. <laughs> Saçmalık.
Kapı açılmıyor. Yakıt kokusu var. Lütfen beni buradan çıkar.
Homer, sen onu enkazdan çıkarırken onları uzak tut.
Dayan. Şeyleri benden uzak.
Eyvah, silah sındı.
Çok az kaldı. Biraz daha. Yaralısın.
Atışa devam.
Yere!
Bir tane daha mı var? Görüşüm yok. İşte gel buraya. Şu araca gireceğim ama şimdi mi girsem acaba? Tamamlandı mı?
Ekip Raptor orada bekleyin. Hava aracı intikal halinde.
Şu uçak savarı al ve bizi koru.
Tamam. Tam istenilen zamanda girdim içine. 1000 tane normal mermimiz ve 8 tane tank topu mu artık neyse farklı bir şeyimiz var.
Bu tarafa! Buraya! Buraya!
Hareket edemiyoruz maalesef, ilerletemiyoruz aracı. Sadece olduğumuz yerde sabit bir şekilde uçak savarı kullanabiliyoruz.
Bu aracı götür. Biz seni koruyacağız.
Sivil gemiye çıkar. Fazla vaktimiz yok. Şu orospu çocuklarını benden uzak tut.
Tamam, o iş bende.
Rafet sen onunla git. Siz havalanıncaya kadar koruma ateşi açacağım.
Uçak gemisinde görüşürüz Nomad. İyi şanslar.
Gelen giden yok şu anlık ama. Oğlum hepsini indirdim mi ben? <laughs> Hepsini yok etmişim.
Onları oyalayın. Buradan gidiyoruz.
Onlar mı onlar kalmadı ki. Abo bir şey geliyor.
Ahmet, herkesi buradan götürüyoruz. Kıçını kaldırıp tahliye merkezine yürü. Seni tek parça halinde istiyorum. Giysindeki verileri kaybetmeyi göze alamayız.
Emredersiniz hocam.
Kore güçleri vadiyi çoktan terk etmiş. Fakat arkalarında batarya birimleri bırakmışlar. Onları şu an bizim çocuklar kullanıyor.
Geri çekilin arkadaşlar.
Dikkat et.
İndiremeyiz onu.
Aman tanrım. Eğilin.
Oo, hasar veremiyoruz galiba.
Düşmüyor. Gelmeye devam ediyor. Geri çekilin, geri çekilin.
Geri çekilmeye çalışıyorum ben de. Yaratık da gelmeye devam ediyor bu arada.
Ulan çıldırttın beni, vakit daralıyor. Bu mevziyi daha fazla elimizde tutamayız.
<laughs>
Hemen buraya gel.
Çıldırttın beni diyor ya adam. Geldim general, sakin ol. General demişiz. Ağzımdan çıktı. Siz bu görevden sonra kesin general olursunuz bak. Benden söylemesi.
Hadi çocuklar.
Gauss cephanesi ver.
Orada.
Ne orada?
Evet, vadiye doğru ilerliyorlar.
Oo. Gelenler var.
Lanet olsun. Bu şeyi atlayamayız. Ateş, ateş.
Düşman ölmek bilmiyor. Haydi gidelim.
Prophet sağ olsun bize çok faydası olacak silah verdi bize. Yalnız var ya, bayağı bir zarar altındayım. Şu araca girsem artık güzel olacak.
Ah siktir, geri çekilin.
Geber ibnenin evladı.
İşte şimdi başınız belada.
O makineye kim olduğumuzu gösterelim.
O makineye bir şey yapamayız biz de. Onu bir geçeyim.
Üzerimize doğru geliyor.
Diğerlerini halledebilirim.
O tepeye istiyorum Jackson. O sırtı tutun. Biri şu bataryanın başına geçsin.
Burası Akbaba 14. İnişe hazırız. Tahliye için beklemede kalın.
Pekala, buradan gidiyoruz.
Ne varsa gönderiyorum ben.
Götürüp sonra yeniden toplanacağız.
Acımak yok. Neredeyse yarı yarıya harcamış durumdayım cephanemi. Oo, güdümlü bir atış gerçekleştirecek bize karşı.
Ateş açıyor.
Ne varsa herkes gibi ben de yardımlamaya çalışıyorum da. Araç patlayacak mı? Oo, bırak bırak.
Akbaba 14 gitmeye hazırlanıyor.
Tam zamanı.
Kurtulmak için bu son şansın. Kaldır kıçını.
Geldim.
Yola çıktım efendim.
Hadi efendim bu taraftan.
Eyvah. Hadi binbaşı. Acele edin.
General Patton adına nedir lan bu? Defol buradan Akbaba. Bu orospu çocuğu tamamen bana ait.
Sen kafayı mı yedin?
Size ne olacak efendim?
Ben bir denizciyim evlat. Gerekirse denizin üstünde yürürüm. Ben bu gerizekalıyla uğraşırken sen de adamdan defol.
Boğam. Bizim binbaşı psikopat çıktı.
Orospu çocuğu!
Sanırım başarabiliriz. Oturun.
Kahraman bir psikopat çıktı. Bizi kurtarabilmek için, sırf zaman kazandırabilmek için kendini feda etti herif ya.
Efendim!
Ve tek yedi. Yapacak bir şeyimiz yok. Umarım buradan sağ çıkabiliriz. 10 numaraydı bölüm yalnız. Hayran kaldık. Binbaşının da fedakarlığı bizim oradan çıkmamızı sağladı.
Sıkı tutunun baylar. Bugünkü hava tahmini bok gibi. İlerideki vadinin hava sahası düşman dolu ve hayatımda gördüğüm en berbat hava. Tutunun, yaklaşıyorlar.
Sen öyle diyorsan öyledir. Sen uçağı sürmene bak.
Dikkat, dikkat!
Pilot vuruldu. Kokpiti aç.
Jeti mi uçağı mı?
Oğlum bizim uzaylı silahlarımız falan vardı ya. Neyse bu da işe yarar.
Pilotu kaybettik. Şuraya gir Teğmen. Hızla düşüyoruz.
Biz de mi teğmeniz? Vay be, rütbemiz teğmenmiş.
Yukarı çek. Yukarı çek.
1-4, burası merkez, duyuyor musun?
Merkez, ben Nomad, duyuyorum. Pilot öldü ve galiba motorda bir sorun var. Uçağı kontrol altına aldım ama ben pilot değilim. Destek verin.
Evet.
Anlaşıldı Nomad. Yedek motorun çalışmıyor. İticileri zorlamamak için düşük irtifada kal.
O zaman öyleyse artık bu uçak sürme işini gelecek bölüme bırakalım diyorum ben. Gayet güzel bir bölümdü. Güzel bir ilerleyişimi sürüyor. Bu uçağı, jeti artık hani adlandırması neyse farklı bir uçan bir araç. <laughs> Aklıma da bir şey gelmedi yani, öyle diyeyim. Gelecek bölümde uçurmaya devam edeceğiz. Ve içindeki askerlerle birlikte kendimiz de sağ çıkmaya çalışacağız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilsen abone olmayı, bildirimleri açarsan da her attığım videodan anında haberdar olabilirsin bu arada. Ve yorumlara görüşlerini de belirtmeyi unutma. O zaman başka bir videoda, başka bir oyunda görüşmek üzere. Hoşça kal.